He? Welcome to Bright Fall. Nerede benim karı? Burada.
Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman.
Benim karıyla bir fotoğraf çekinmemiz lazım yani
I want a shot of you with the town in the back.
Sure.
bence de.
I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear.
Pose Alice. Pose for Alice. Poz mu vereyim?
Hi.
Vereyim. Çekil lan.
Hello there. You picked a good time to visit our town.
Çekilsene.
Deerfest is just 2 weeks away.
Deerfest, huh?
Göt veren çık.
Did you hear that, honey?
Canım şöyle de çek.
You have a lovely wife, if you don't mind my saying.
Şöyle de çek. Nasılım bu iş?
I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you.
Kameraya bakma yarrakım.
Yeah, I'm Alan Wake.
I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr.
Yasin poz versene oğlum amına.
Poz versene oğlum.
Wake. A pleasure. I'm an avid reader
Atlarım şimdi suya ha.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station.
Sonra bak mesela bunda o özellik yok.
Any chance I could get an interview?
Look, Mr. Maine, I'm on vacation.
Sağa bakıyorum, sola bakıyor. Sola bakıyorum, hala sola bakıyor.
In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand.
Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though.
Aşkım nasıl?
I hope you two have a lovely holiday.
Yan kameradan poz veriyorum. Gel buraya doğru çek.
Just a couple more.
Of. Tam poz veriyorum. Çek artık.
Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute.
<clears throat>
Right.
Alright.
Yeah?
Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet?
Barry. Yeah, we just got it.
Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al.
Böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Bir dakika aşkım. Çok önemli bir şey
No, Barry, we're fine.
Great, great.
olması lazım.
Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place?
Anlıyorum seni.
Has it gotten your creative juices flowing?
Evet, kesin öyle olmuştur. Business, business.
Barry, we're just settling in.
Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay.
Business aşkım, hiç merak etme diyecektim. Bu ne lan?
And you call me if there's a problem, okay?
Kamyonetin arkasında kan var.
Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later.
I love you too, Barry.
Silah da var. Pompalı var. Sniper var.
You know he's going to be calling you every 5 minutes.
Barry is Barry.
5 dakikada konuştum.
I can always turn off the phone.
Deri.
What did I tell you?
Text message from Barry. He says hi to you too. Damn yuppies.
Oğlum en azından bunları da yazmış. Peki size büyük bir soru.
Come on, let's get back to the car.
Bu nasıl böyle gidiyor? Ben bunu merak ettim şimdi. Bir şeyle de çekilmiyor bu. Bir şeyle de gitmiyor. Hı?
We need to stop at the local diner and get...
Ben bu ara sahneyi izlemek istemiyorum.
I can't believe it.
Siktir et, ben manitayı alırım. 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 Alırım değil bak, alırım.
Wow. It's gorgeous out.
Aşkım ver çantanı, ben taşırım ya.
It's something, all right.
Of.
Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark.
Sen manyak mısın ya?
And I've got the flashlight.
Benim böyle güzel bir manitam olacak.
I know. I'm okay.
Alice had a phobia, the fear of darkness.
Çantayı ben taşırım. Onu da taşırım amına koyayım.
I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
Onunla birlikte taşırım onu. Çantayı ver, çantayı.
O 20 milyonu ver, yoksa seni paramparça ederim.
Çantayı versene. Go to cabin. Tamam sen çantayı ver. Ananı sikeyim, çantayı vermiyor.
Are you sure you read the directions right? It's nothing like in the brochure. It said near the lake, not on it.
Kınıyorum. Seni kiniyorum. Ananın amı. Aklım gitti. Orospu çocuğu. Neyse siktir, devam edelim. Geliyor mu? Arkadaşlar bu arada 5M oynamamı ister miydiniz? Benim aklımda vardı da.
On. Here we go. Let's take a look inside.
Yapar mıyım, yapmaz mıyım? İzlenir mi, izlenmez mi bilmiyorum. O yüzden karar veremedim.
It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey?
Oo yarra yedik ya. Bekle aşkım sen.
A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf.
Kitap var sadece.
I'd never heard of him before.
Bir şey olmaz.
Hello? Anyone here?
Hello.
The Deerfest guests have already started to arrive. Just ran into one on the ferry.
Hello. Aç şu kapıyı.
Artist.
Ben bir taneme buranın ışıklarını açayım. Bir tanem gelsin içeri girsin. Korkmazsın, ben varım burada.
The power cable goes to that shed over there.
Gelsene bir tanem. Kimse yok ya. Get the power on. Ya sikeceğim, az önce batarya vardı ya. Oğlum ben hiçbir şeyden korkmam ha.
For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned.
Ona göre. Bu ne amma? Ananın amma.
Damn.
Ne oldu, hiçbir şey anlamadım.
I needed to get the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier.
Oo aşkım biz burada yatacağız.
Ya bu nedir böyle ya? Hoppala. Bari gidelim de jeneratörü açalım. Jeneratör diğer tarafta. Ya buradan oraya atlayamıyoruz mu ya? Sikeceğim. Amına koyayım. Onu yapayım, bunu yapayım. Sen bekle aşkım, ben geliyorum.
There's probably a fuse box or a generator in the shed.
Bir tane koyacağım şimdi.
The island had once been the site for a love story.
O ne? O ne?
Maybe it would be that again.
Balta malta bir şey yok mu amına koyayım? Al yerden ya. Burası normal değil oğlum.
An old generator had been connected to the power cable.
Başlat. O ananı sikeyim. Hoppa. Hoppa. Çalıştırdık mı? Çalıştırdık. <clears throat> Evet, şimdi ne yapacağız? Ha dur. Benim hatunun yanına gideyim.
The lights are on! Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in.
Bir de hani diyor ya. Ya seni yerim ben ya.
Okay, I'll look around a bit.
Sure thing! Have fun!
Geç amına koyayım ya, sikerim. Return to Alice. Alice'e geri dön. Alice bizim karı değil miydi? Alice nerede? Yukarıda. Ya oğlum nedense bütün sıkıntılılar bizi buluyor ya.
Alice?
Alice.
Honey?
Honey.
Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you.
Alan. Merdivenin üstündeyim. Sana sürprizim var. Pantolonu fırlatmış buraya. He. Ne haber bebeğim?
Well, hello there.
I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look.
Sana sürprizim yok.
Okay.
Okuyamadım amına. Study. Study neydi lan? Go to the study.
Surprise!
Alice? What is this?
I guess I have a small confession to make.
Sana sürpriz yaptım.
I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past.
Küçük.
Damn it, Alice, you... Everyone keeps...
Hey, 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 just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private
Anlamıyorum amına koyayım ya.
The cabin had gone dark. All the lights were out.
Sikerim şimdi. Ne oluyor lan?
Alice, I'm coming! It's all right, I'm coming!
Senin ananı sikerim.
What the hell?
Ne oluyor? Geldim aşkım, geldim. Ne oluyor lan?
Alice?
Oğlum benim karıya kim aldı? Karıya kim aldı? Vay amına koyayım, benim ilk önce bir şu Türkçe öğrenmem lazım amına koyayım.
Oh, no!
Karı gitti karı. Karıyı kurtar. Koş. Koş karıyı kurtar. Koş. Amına kodum.
Puh, amına kodumun götü.
Karı öldü amına.
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice.
Oğlum benim karı nerede? Karı siktir et kitabı amına koyayım.
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
Karı gitti lan.
Karı gitti. Nereye? Köye. Karı beni bıraktı. Yalnız kaldım.
Biz nereye gideceğiz? Aşağı inelim. Karı gitti yarram, hala kitaba bakıyor ya.
The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use.
Belki telefon bulabilirim.
It looked like a long hike through the forest to get there.
O zaman birilerini arayabilirim. Roach, yani benzin istasyonunu ara.
Damn.
Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu?
Hemen gitti, uçtu.
Siktir et. Giden git. Oğlum karı nerede amına koyayım? Hala arabaya bakıyor. Daha önemli bir şey gitmiş amına koyayım. Ben niye yere bakıyorum? Ya bizi burada sikecekler.
Gürkan sikecekler bizi.
Buradan aşağı atla geber amına koyayım, daha şerefli. Of. Başladı yine bizim mesai.
Hello?
İsyanlardayız. Halil Sezai. Arabada gazladık, yedik cezayı. Yengenize cevap vermeyi unuttum.
Hello? Someone there?
Bir şey bir şey işte, siktir et. Yenge menge kalmadı amına koyayım. Karı gitti, denize gitti, boğuldu, öldü amına. Geç ya. Checkpoint Richard. Bir sal da gideyim F5. Atak.
The man turned to face me.
Shadow my daughter.
His face was covered.
Ya siktir et amına koyayım. Buluruz bir şekilde yolumuzu. Nasıl dövüşüyoruz? Nasıl kavga ediyoruz? Sen bana onu göster. Ben buraya doğru gitmeyeceğim mi? Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Senin ananı sikeyim.
Anybody there? Please, I've been in an accident.
İnşallah doğru yola gidiyorumdur. Oğlum balta malta bir şey de vermiyor ki elime amına koyayım. Bak balta versin.
The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
Sabaha kadar kavga ederim. Hiç sıkıntı yok. Karımı almışlar. Ver baltayı, baltayı ver. Bak nasıl öldürüyorum hepsini tek tek. Burada bir şey yok mu? Yok.
Buradan girerim ben. Find help. Yardım bul.
Anybody there? Please, I've been in an accident.
Anybody help? Kuzi carry hair.
Hey!
Hey hey you.
Hey, you!
Fail!
There's been an accident.
Bana yardım etmen lazım.
I need help. Listen, I need
Deposit.
Yardıma ihtiyacım var.
to...
Premium cabins for rent in
O sana yardım edemez artık. Çünkü o orospu çocuğu.
Carl.
Araydık. Bizi sikecek.
And
Adamı kesti. Orospu çocuğu adamı kesti orospu çocuğu. Ne yapacağım? Bu ne? Senin o ananın amına koyayım. Orospu çocuğu, çok sinirlendim bak şimdi. Bekle geliyorum. Bekle kaçma geliyorum bekle. Amın oğlu gel.
you lose
Yarak lose. Ananı sikim.
the latest.
Elimde bir şey yok. Gir içeri.
I had to figure a way out of this.
Oğlum sopa mopa bir şey bul, ben döverim amına koyayım.
Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
Sen rahat ol. Karının hıncını alırım ben ondan. Ne oldu? Bir. Silah var. Al bunu. Bunu da al. Batarya aldık. Tamam. Başka? Başka bir şey yok burada.
During your
Bekle geliyorum. Bekle, merak etme geliyorum.
trying, it's the latest.
Yes.
Yes. Nah yes.
Bright Falls Sheriff's Station.
Hello? Hello?
Ne hello hello. Ya adam trafoyu söktü amına koyayım.
This is bad.
Aç kapıyı siktir ol git amına koyayım ya. Şuna bak. Allah'tan evden çıktım ha. Çıkmasam beni de böyle atacak orospu çocuğu. Nerede o? Ya bak. Aferin. Birader neredesin?
There were more of them.
Senin o ananın amına koyayım. Senin o ananın amına koyayım. Senin o ananın amına koyayım. Gel. Hop. Hop. Amına koydum bunu oğlanı. Hop. Oğlum dodge atamıyor. Sikerim seni de amına koyayım. Dodge atmaya çalıştım o kadar. Niye dodge atmadı? Hop. Ananı sikeyim.
Kill someone or something.
Rak.
There were no bodies. They just disappeared.
Mermim de bitti zaten.
If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
Senin ananızı sikeyim. Al şuradan mermiyi. Aç şunu. Aa ha siktir. Ben salağım amına. Harbi ben salağım amına. Bu oyunda ışıklarla oynayacağız. Tekmeyi bir koyacağım buna amına. Yanlış mı yaptık? Ya oğlum bana vuran bir silah lazım. Bu değil amına koyayım ya.
The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice.
He, elektriği kapattık.
I had to get to the gas station.
Bana iki kişi göndermeyin, sikerim ananızı. Gel. Amına kodum. Hadi gel. Amına kodum. HS yiyor bak, HS yiyor. HS yemesine rağmen ölmüyor ha. Göte bak. Totoş. Burada ne var? Al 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 al. Al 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 al. Ben aşağı inmek istiyorum. Sikerim onları da. Ya. Ananın amma. Bence biz şizofreniyiz amına koyayım.
What the hell was that?
Şöyle yakın dövüşlü bir oyun varsa o tarz bir oyun önerin arkadaşlar ya.
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head.
Yoksa ben oyun bulamıyorum. Ahmet de bulamıyor. Use de bulamıyor. Oyunsuz böyle kalıyoruz.
I realized that I'd have to find a way across.
Böyle garip garip yarak kürek oyunlar bakıyoruz sonra.
I didn't even want to look at the water.
Belki de çok önemli bir oyundur da ama işte o oyun kültürü bende yok arkadaşlar. Ben sadece oynarım. Bitirmem bile. Aldığım zevke bakarım. Hoşuma gidiyor mu? Gidiyor. Tamam, bitmiştir benim için. Güzel. Ananın amma. Gel hadi. Diğeri nerede? Bir tane daha, bir ses daha duydum. Neredesin göt? Bir ses daha yok mu? İki kişiler sanki ha.
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
Kaçtı değil mi o? İnşallah kaçmıştır. Jumpscare yersem sikerim oyunu. Alt F4 çekerim ama. Hikaye bir oyunu bulduk. Hikayeli bir oyun bulduk diye sevindim. Ama böyle bir şey çıkarsa harbi diyorum sikerim. Şu ana kadar güzel ilerliyor. Ananızın amma. Hoppa. Piç, sen o bıçağı nereden buluyorsun da?
Hadi. Siktir git. Siktir git. Bakın arkadaşlar HS atıyorum ona rağmen ölmüyor. Ben bunun anasını sikeyim. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Cap coin çaldık. Cap coin. Şuradan gitmem. Şurada baksanıza. Piçler tuzak kurmuş. Yer mi Anadolu çocuğu? Alsana yukarıya çıksak daha iyi olurdu da. Burada çok büyük sıkıntı olacakmış gibime geliyor.
The staircase was broken. I had to make my way up some other way.
İnşallah olmaz. Bu arada arkadaşlar bu büyük ihtimalle bu oyun iki part olacak. Artık bir saatlik 40 dakikalık videoları atmayacağım.
I couldn't stay here. There had to be a way to get up there.
Aksine
There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site.
ikiye böleceğim artık videoları arkadaşlar. Çünkü zaten oyunu bitirmiyorum. Oyunu bitirmediğim için de yani gerek kalmıyor ya. Biraz da üşeniyorum biliyor musunuz? Aşırı derecede hem de. Atlamayacaktık büyük ihtimalle de. Üşenmesem arkadaşlar aslında bayağı oyun videosu çıkarırım da. Çok üşeniyorum amına kodumun oğlanı. Amına koyayım. Oy. Amına koyayım ya. Öl artık. Bir de konuşabilsem var ya neler anlatacağım. Çalışmaya çalışıyorum. Mesela bu da bir şeydir. Siz bilmezsiniz ama çalışmaya çalışmak çok önemli bir şeydir diyecektim. Ananı sikim ver. Ver. Pompalı. Yenir.
Vizyon şart arkadaşlar. Vizyon olmasa bir sikim olmaz bizden.
Take a moment.
Bu ne öyle?
Step outside that cell and breathe in deep.
O ne öyle? Ya amına koyayım, benzin istasyonuna gideceğiz var ya, oradan daha yakındı.
Welcoming in the darkness.
Bir türlü gidemedik amına koyayım ya.
Belly Burster is the best
Ne var orospu çocuğu, neredesin amına koyayım? Bak şu an aşırı sinirlendim. Neredesin?
Second best. The famous dog is...
Neredesin aman oğlu? Aman oğlu. O ne öyle? Alsana baltayı, alsana. Baltayı alabiliyoruz inşallah. Alamıyoruz. Ananın amma. Alsaydık çok güzel olurdu ya. Ben baltayla oynamak isterdim. Ananın. Oha, buradalarmış lan. Hop güm hop. Oho. Yemezler amın oğlu. Arkadaşlar bu niye tek de ölmüyor? Amına koyayım, kafasına kafasına sıkıyorum ha. Bir mermi yeter. Ben de diyorum ne oluyor, bu ses nereden geliyor? Amına koyayım ya. Evet. Benzin istasyonuna bu yıl gideceğiz. Evet. Benzin istasyonu orada, biz hala ebesinin amına doğru gidiyoruz. Niye? Çünkü biz de salağız amına koyayım. Bak o geldiğimiz yoldan aşağı atlasaydık belki çoktan gitmiştik. Ben bunların anasını sikeyim. Şey ananın amı. Hop. Siktir. Orospu çocuğu. Siktir git. Bana bir balta verecekler. Hoppa. Bana bir balta verecekler, o zaman görüşeceğiz sizinle. Amın oğulları. Bu arada mermim bittiği gibi quit atarım. Direkt sikimde olmaz oyun moyun. Ananın amı. Atla. Hoppa. Hop. Hop.
Hadi. Hadi gel. Hadi. Onu. Buraya nasıl geliyor? Ananı sikeyim. Yok oldular. Çok şükür öldü. Biz yara yedik amına koyayım ya. Komple totalde 6 mermimiz kaldı. Bu arada mermi komple bittiği gibi ben ananın amı. Amın oğlu. Hadi diyelim benim mermim bitti. 2 mermi kaldı. Hanginiz? Yara yedik, kaç. Hayır kaç. Hayır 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 hayır. Yok dur. Hoppa. Senin o anayın amına koyayım. Gel. Hop. Hop. Hadi. Oğlum ben bir sikim anlamadım bunlardan ya. Ne silah mermisi kaldı, ne o kaldı, ne bu kaldı. Buradan aşağı atla geber amına koyayım, daha şerefli. Sikerim aşağı atlıyorum amına koyarım ben böyle işi.